Şimdi çok iyi hissediyorum. Tabii ki de sizin dediklerinize katılıyorum. Yani keşke arasına o brunoz yerine belki protein girebilirdim yani bir sevişe vesaire. Çok daha iyi olabilirdi. Ama bu dediklerinizi saklıyorum ileriki tabaklarım için. Ben zaten dediğiniz gibi az malzemeyle çalışmayı seviyorum şefim. Çünkü çok malzemeyle çalıştığımda kafam karışıyor gerçekten, yani çok güzel bir tabak çıkaramıyorum. Daha çok az malzeme ve o malzemeyi farklı çeşitlerde kullanmayı seviyorum.
Ana yemekte çok enteresan bir ürün seçmişsin.
Evet, evet.
Dikkatimi çekti. Şimdi herkesin ürünlerine bakıyorum. Şu anda görüyoruz biz de. Bir sakatatla çalışacaksın.
Evet şefim.
Bu arada yapmayı düşündüğün bir tabak mıydı yoksa dün gece mi düşündün?
Aslında dün gece düşündüm. Şöyle bir farklılık yaratmak istedim. Eğer tutturabilirsem çok güzel bir tabak olacak. Çünkü yani normal basit bir kırmızı et kullanmak istemedim. Sakatat üzerine gitmek istedim. Bakalım. Ben de merak ediyorum <laughs> sabah sonucu.
İki yarışmacı bir üründe kapışacaklar.
Evet.
Onur'la Kerem. İkisi de ördek yazmışlar.
Biliyordunuz. Biliyordun mu sen Kerem?
Şefim şöyle bir şey oldu. Onur dün benim odama geldi. Malzeme listelerini yazıyorduk. Ufak ufak konuşmaya başladık. Dedim ana yemekte protein ne kullanacaksın dedim. Ördek dedi. Dedim vallahi ben de ördek kullanacağım. Bak buraya yazmıştım, senden duymadım.
<laughs> Yazmasan inandıramazdım.
<laughs> İnanmazdı, yok.
Yok dedi ki değiştireyim mi? Ya yok dedim Kerem yani yazmışsın artık.
Yok, biz öyle bakmıyoruz yani. Biz tabağı ayrı ayrı değerlendiriyoruz.
Alakası yok canım. Tabii ki tabii.
Ben de dedim hiçbir şey yok yani.
Evet, o ördeğin hikayesi öyle oldu şef. İlk oyunda da bir tık güvenli başladım diyebilirim.
Fazla güvenli değil miydi Kerem? Kendi kendine ne düşünüyorsun?
Şefim şöyle, ben şunun sıkıntısını yaşadım.
Yani ben senden buralarda artık zorlamanı beklerdim.
Evet.
Bilmiyorum.
Yo yo şef, yani zorlayacağım tabii ki, sürekli böyle gitmeyecek. Biraz düşük başladım. Aslında o bir saatlik sürenin ayarlamasını çok iyi yapamadığımı düşündüm. Biraz yavaş başladım başlangıçta. Nasıl olsa bir saatim var mantığıyla başladım. Sonradan geç kalmaya başladığımı fark ettim. Birkaç ürünümü yetiştiremedim. Aslında o tabak tam servis etmek istediğim tabak değildi. Onun sebebi de biraz öyle oldu şef. Şimdi o ilk oyunda ben dersimi aldım. Şimdi bundan sonra ona göre yemek yapacağım.
Ya sonunda ilk defa yeni bir görev sizin için oldu. En azından inanıyorum ki özellikle ilk oyundan sonra herkesi biraz da bu konuyla anlamış oluyor. Şimdi ama artık ikinci etapı başlama zamanı. O zaman şefler önlük giyme zamanı. Buyurun.
Papuç pahalı şefler görüyorsunuz artık. Tabii bizim de artık jüri üyeliği yapmaya zamanımız var. Bir sonra ne yemek vereceğiz düşünmüyoruz.
Rahat.
Planlama yapmıyoruz.
Vallahi en rahat zamanımız biliyor musun?
Evet, dakika 60.
3, 2, 1 süre başladı.
Mangal alabilir miyim?
Mangal ben de istiyorum. Mangal alabilir miyim ben de abi?
Mehmet şefim, Danilo şefim ne düşünüyorsunuz? Az ürün mü, çok ürün mü?
Ben azla başarıya ulaşacaksam hiç kafayı karıştırmam.
Ya şefim şimdi biz
2-3 teknik gösterebileceksem.
burada menü değerlendiremiyoruz. Yani bana atıyorum yani limonlu tavuk yazılmıyor. O içinde biz de hangi malzeme seçtilerse değerlendiremiyoruz yani.
Evet.
O içinde ben yine fazla ürün almasını garanti anlamda söylerdim.
Evet arkadaşlar, süreniz yine 1 saat. Daha çok yemeğimiz var. Daha bugün 2 yemek daha yapacaksınız. Bugün şansınız zaten devam ediyor. Ama olur da bugün olmazsa 3 yemek yarın var. 3 yemek 3. gün var. 3 yemek 4. gün var. Yani bugün 2. 3. 4. 5. olanlar mutlaka seçimlerimde nerede yanlış yaptım? Seçimlerimde nasıl daha iyi yapabilirim? Şefler nelere dikkat ediyor? Nelere konsantre oluyorlar? Bunlara artık lütfen daha dikkat edin.
Eyvallah.
Mangallar var, suylar var, düdüklü tencereler var. Pek çok teknik var, 60 dakikada süre var. Evet arkadaşlar, kupa burada. Ceketler üstünüzde, bıçaklar elinizde. Çok dikkatli olun, güzel yemekler çıkarın. Bu kupaya gideceğiniz yolculuğun ilk adımını atın. Geri kalan 3 günü yukarıdan seyredin.
2 haftadır önce eski yarışmacılar, daha sonra da çok değerli Michelin yıldızlı konuk şefler geldi. Hepsinin ağzından aynı cümleleri duyduk. Hakikaten bu çocuklar bir başka dediler. Bu da bizi gururlandırıyor. Doğru seçimleri yaptığımızı anlıyoruz.